Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri merkezli Global Fire, NATO'nun en güçlü ordularını sıraladı. Türkiye hem Avrupa hem de dünya devlerine adeta fark attı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünya barışını koruyabilmek amacıyla NATO kuruldu. Bu doğrultuda NATO'yu kuran ülkeler şunlardır: Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Hollanda, Lüksemburg, Fransa, Belçika, Danimarka, İtalya, Norveç ve Portekiz'dir. Daha sonra 1951 yılında Yunanistan ve Türkiye NATO üyesi oldu. Amerika Birleşik Devletleri merkezli Global Fire ise NATO'nun en güçlü ordularını listeledi. Söz konusu liste şöyle. Komşu Yunanistan 10. sırada yer alırken, Yunanistan'ı Kanada, Polonya ve İspanya takip ediyor. 6 sırada ise Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliyle birlikte askeri yatırımlarını artıran Berlin, 2024 yılında ordusuna 55 milyar dolarlık bir bütçe ayırdı. 62 bin kişilik bir askeri güce sahip olan Almanya'nın 133 savaş uçağı, 318 helikopteri, 46 nakliye uçağı bulunuyor. Alman ordusu ayrıca 295 tank, 80 bine yakın zırhlı araç ve 64 adet gemiye sahip. Avrupa'nın en büyük ordularından birine sahip Fransa, 2023 yılında yaklaşık 50 milyar doları sadece askeri alanda harcamaya ayırdı. Aktif olarak sadece 141 bin askeri bulunan Fransa hava ve deniz gücüyle ön plana çıktı. Ülkede savaş uçakları, bombardıman uçakları ve helikopter dahil toplamda 972 adet hava gücü unsuru bulunuyor, 10 savaş gemisi, 15 devriye gemisi, 1 uçak gemisi, 9 denizaltı, 11 mayın gemisi ve sayısız küçük çaplı ateş gücü gemilerine sahip olan Fransa, nükleer gücüyle de ön plana çıkıyor ve listeye 5. sıradan giriyor. 4. sırada İtalya var. 3. sıradaki Türkiye 2023 yılında askeri alandaki yatırımlarını geliştirmek için 40 milyar dolarlık bir bütçe ayıran Türkiye'nin yaklaşık 520 bin aktif askeri, 400 bine yakında yedek askeri bulunuyor. Türkiye'nin topyekün bir savaşta silah altına alabileceği insan sayısı ise 43 milyona yakın. 1069 adet uçak ve helikoptere sahip olan Türkiye İHA ve SİHA alanında ön plana çıkıyor. 2200'den fazla tank, 60 bine yakın zırhlı araç ve roket sistemi bulunan Türkiye S-400 hava savunma sistemine de sahip, 16 fırkateyn, 9 korvet, 11 savaş mayını gemisi, 34 devriye gemisi, 1 uçak gemisi dahil olmak üzere Türkiye'de toplamda 200'e yakın savaş ve saldırı gemileri bulunuyor. Türkiye'yi İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri takip ediyor.